Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte Slenderina'nın iki boyutlusunu oynayacağız ve kolay modda. Kanalıma geçmeden önce arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Şimdi arkadaşlar sizinle birlikte e, kolay modda bitireceğiz. Ama diğer bölümlerde de normal veya şeyde bitiririz zoru. Bakın arkadaşlar, buradan bir el çıkıyor. Ee, o saksı düşüyor. Ay saksı diyorum. O kuş eve düşüyor. Ee, o varili çekiyoruz arkadaşlar. Anahtar var. Oradan mı geliyordu ya? Anahtar ikisinden birinden geliyor. Ya bu kuş kafesinden ya da bu varilden. Açıyoruz kapıyı. Bazıları önümüze Slenderman geliyor. Dur. Bir şeyde bakalım anahtara. Bazıları önümüze geliyor arkadaşlar. Öyle önümüze gelirse direkt arkamıza bakıyoruz arkadaşlar. Bakın. Bozuk o saat. Her zamanki gibi arkadaşlar ses değişik. Her an önümüze gelebilir. Ha, kedi. Da kedi ya. Kedi var arkadaşlar burada. Hep garanti hep bizi e, hasar veriyor. Da benim orada ne işim var? Kanlı manlı Slenderman gelirse öldürür bizi. Kod çıktı. Bu arada arkadaşlar kodla bir yeri açıyoruz. Çok korktum. Ha, orada bir tane şalter var, onu açalım. Bizi merdivene götürüyor. Onu çekelim. Bir şey çıkmıyor. Anahtarı alalım. Ve kapı kilit. Uy! Ödüm koptu la. Sakin ol Slenderman. Sakin. Dur, orada balta geliyor. Lütfen balta gelmesin. Ne? Slenderna'nın anası. Kaç kaç. Ya. İşte arkadaşlar hep böyle kafamıza fırlıyor böyle. Kan bitsin de, kan varken sakın bir yere gitmeyin. Slenderman saldırısı ölürsünüz. Aha. Fake'e bak. Balta tuzağı var arkadaşlar. Düşüyoruz öyle. Geldik. Açılmıyor. Taş var orada. Oradan çekiç alıyoruz ve kır, kırıyoruz öyle. Kar diye. Kar. Sonra gidiyoruz. Ve Chucky'yi görüyoruz. Yok. Chucky diyorum. Chucky'ye benzettim lan onu.
Ya. Balta geldi la. Hı, dört yüz yetmiş beş. Heh. Heh. İşte. Çok korktum. I see you. Şimdi hemen kilitli kapıyı açacağız. Koşamıyoruz bu arada arkadaşlar, onu söyleyeyim. Gidelim. Bu kodu alıyoruz. Sonra da yukarı gidiyoruz. Uy! Ödüm koptu la. Az da ölüyordum he. Heh, buraya gidelim. Kodu yazalım. Bu arada arkadaşlar kodu direkt siz yazamıyorsunuz. Ee, şey o kodu yazıp gidemiyorsunuz. Yani o kodu almadan gidemiyorsunuz o yere. Oradan gidiyoruz. Orayı, orayı açtım arkadaşlar. Merdiven, merdiven çık la. Oğlum ödümü koparma artık. Kaçıncı? Sanki hard modu ya. Ha şükür. yirmi dört yetmiş beş. yirmi dört yetmiş beş. Heh, bu, bu elektrik şeyini alıyoruz yani elektriğin açılma şeyi. Yani elektrik, elektriği çalıştırmak için bu lazım, bu elimizdeki bu aletten. Önüme çıkmasın lütfen Slenderman. Teşekkürler. He, o şeyi almamız lazım yani elektriği takmamız lazım. Elektrikle çalışan bir kapı. Heh, bu değil. Burada bir yol yok arkadaşlar bu arada, açılmıyor. Onu söyleyeyim. Ya kaplumbağa kadar yavaş yürüyorsun de. Çok yavaş yürüyor. Koş diyorum koşmuyor. Koş koş. Geç oradan. Uy. Ya oğlum önüme gelme ya. Haber, insan bir haber verir. Ya oğlum kaçıncı o? Sanki hard mod ya. Adam sinir etmeyi seviyor. Hı. Koy onu ipi. Bas oraya. Böyle yapayım da gelmesin. Kilitli. Buraya gireceğiz. Heh. Kuşlar. Merhaba. Hı. Kapıda gelir kesin. Hiç gelmedi.
Ya. Ya işte böyle oluyor arkadaşlar. Buna çok gıcık oldum. Slenderina gelebilir arkadaşlar. O yüzden kanın bitmesini bekleyeyim. Her an gelir. Teşekkürler. Heh. Böyle yapayım da Slenderina saldırmasın. Çok korktum. Bu anahtar. Buraya da girelim. La? Ne oldu la az önce? Bir tane yeri var. İskelet çıkıyordu, iskelet çıkıyordu. <gasps> La az daha unutuyordum ya. Gelseydi zaten ölecektim. Burası boş. Orada bazıları iskelet çıkıyor. Öyle ham yapıyor seni ama öldürmüyor. Ödümüzü kopartıyor yani. Hemen aşağı iniyoruz. Yallah. Çok korktum. Onu çevirelim. Şimdi bu arkadaşlar en üst ve en alt, ee, bir de yana, bir de o, uy. Ya oğlum ya bir bir şey düşünürken geliyor da hep. Buydu galiba. Heh. İleride bir şey yok. Aç kapıyı. Çok gıcık bir yer ya. Oraya gelirsiniz arkadaşlar bayılıyorsunuz. Yani bayılmak de değil de yani iki canınız kalıyor. Buradan gidemiyoruz zaten de. Biz ne yapacaktık biz? Biz ne yapacağımı unuttum la. Heh. Bir yerden gaz alacaktık galiba da. Nereden? Bir yerden geldi gene Slenderina ama gitti. Bir tane yerden şey alıyorduk. Ha. O, o şeyi arkadaşlar e, çevirmemiz lazım. Dokunmamız lazım. Heh, gir oradan. Hadi. Eh. Dırıt. Gittik. Örümcek çıktı oradan. Oo, dövüşeceğiz arkadaşlar. Dırıt. Slender'ın annesi. Sakin ol. Sakin ol. La. La. Geber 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 geber. Öl lan. Lan öl. Lan öl. Heh şükür.
Slenderina, senin anneni öldürdüğüm için özür dilerim. Yapmak zorundaydım bunu. Çok kaşınıyor. Onu da. He, orada birisini kurtarıyoruz arkadaşlar. Bakın. Hey, merhaba. Peter. Onu kurtarıyoruz arkadaşlar. Yardım edin diyor. O da biz tabii ki de edeceğiz arkadaşlar. Eh, kaç, korkma korkma. Korkma la. Korkma. Sanki ilk kez insan görüyor. Hadi la. Korkma la. O bera beraber gidiyoruz. Heh. Şimdi onu oraya koyuyoruz ve patlatacağız orayı. Oyun kısa bitiyor arkadaşlar. Bir on dakika falan bitiyor. Ve boom. Boom. Ve arkadaşlar havalı biçimde gidiyoruz. Havalı gibi feneri atıyoruz, el fenerini. Ağır çekimle. Yani biraz ağır çekim. Ağır çekim olmadı da yine de havalı oldu. Bir saniye az ağır çekim oldu. Ve bize bay bay yaptı. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi iki boyutlu Slenderina'yı bitirdim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.